Yedinci hakikat. Bab-ı hıfz ve hafiziyet olup, ismi hafiz ve rakibin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, gökte, yerde, karada, denizde, yaş, kuru, küçük, büyük, adi, ali her şeyi, kemali intizam ve mizan içinde muhafaza edip, bir türlü muhasebe içinde neticelerini eleyen bir hafıziyet, insan gibi büyük bir fıtratta, hilafet-i kübra gibi bir rütbede, emanet-i kübra gibi büyük vazifesi olan beşerin, rububiyet-i âmmeye temas eden amelleri ve fiilleri muhafaza edilmesin, muhasebe eleğinden geçirilmesin, adalet terazisinde tartılmasın, şayeste ceza ve mükafat çekmesin. Hayır, asla. Evet, şu kainatı idare eden zat, her şeyi nizam ve mizan içinde muhafaza ediyor. Nizam ve mizan ise, ilim ile hikmet ve irade ile kudretin tezahürüdür. Çünkü görüyoruz, her masnu, vücudunda gayet muntazam ve mevzun yaratılıyor. Hem hayatı müddetince değiştirdiği suretler dahi birer intizamlı olduğu halde, heyet-i mecmuası da bir intizam tahtındadır. Zira görüyoruz ki, vazifesinin bitmesiyle ömrüne nihayet verilen ve şu alem-i şehadetten göçüp giden her şeyin, Hafiz-i Zülcelal birçok suretlerini elvah-ı mahfuza hükmünde olan hafızalarda, haşiye 7. suretin haşiyesine bak. Elvah-ı mahfuza hükmünde olan hafızalarda ve bir türlü misali aynelerde hıfzedip, ekser tarihçe hayatını çekirdeğinde neticesinde nakşedip yazıyor. Zahir ve batın aynelerde ipka ediyor. Mesela beşerin hafızası, ağacın meyvesi, meyvenin çekirdeği, çiçeğin tohumu, kanun-u hafiziyetin azamet-i ihatasını gösteriyor. Görmüyor musun ki koca baharın hep çiçekli meyveli bütün mevcudatı ve bunların kendilerine göre bütün sahifi amali ve teşkilatının kanunları ve suretlerinin timsalleri mahdut bir miktar tohumcuklar içlerinde yazarak muhafaza ediliyor. İkinci bir baharda onlara göre bir muhasebe içinde sayfa-i amellerini neşredip, kemali intizam ve hikmet ile koca diğer bir bahar alemini meydana getirmekle, hafiziyetin ne derece kuvvetli ihata ile cereyan ettiğini gösteriyor. Acaba geçici, adi, bekasız, ehemmiyetsiz şeylerde böyle muhafaza edilirse, alem-i gayıpta, alem-i ahirette, alem-i ervahta, rububiyet-i âmmede mühim semere veren beşerin amelleri hıfz içinde gözetilmek suretiyle ehemmiyetle zapt edilmemesi kabil midir? Hayır ve asla.
Evet, şu hafıziyetin bu suretle tecellisinden anlaşılıyor ki, şu mevcudatın maliki, mülkünde cereyan eden her şeyin inzibatına büyük bir ihtimamı var. Hem hakimiyet vazifesinde nihayet derecede dikkat eder. Hem rububiyet-i saltanatında gayet ihtimamı gözetir. O derece ki en küçük bir hadiseyi, en ufak bir hizmeti yazar, yazdırır. Mülkünde cereyan eden her şeyin suretini müteaddit şeylerde hıfzeder. Şu hafıziyet işaret eder ki, ehemmiyetli bir muhasebe-i amal defteri açılacak ve bilhassa mahiyetçe en büyük, en mükerrem, en müşerref bir mahluk olan insanın büyük olan amelleri, mühim olan fiilleri mühim bir hesap ve mizana girecek. Sayfa-i amelleri neşredilecek. Acaba hiç kabil midir ki insan hilafet ve emanetle mükerrem olsun, rububiyetin külliyat-ı şuununa şahit olarak kesret dairelerinde vahdaniyet-i ilahiyenin dellallığını ilan etmekle, ekser mevcudatın tesbihat ve ibadetlerine müdahale edip, zabitlik ve müşahitlik derecesine çıksın da, sonra kabre girip rahatla yatsın ve uyandırılmasın. Küçük büyük her amellerinden sual edilmesin. Mahşere gidip mahkeme-i kübrayı görmesin. Hayır ve asla. Hem bütün gelecek zamanda olan, haşiye, evet zaman-ı hazırdan ta iptidai hılkat-ı aleme kadar olan zaman-ı mazi umumen vukuattır. Vücuda gelmiş her bir günü, her bir senesi, her bir asrı birer satırdır, birer sayfedir, birer kitaptır ki kalemi kader ile tersim edilmiştir. Desti kudret, mucizat-ı ayatını onlarda kemali hikmet ve intizam ile yazmıştır. Şu zamandan ta kıyamete, ta cennete, ta ebede kadar olan zamanı istikbal, umumen imkanattır. Yani mazi vukuattır, istikbal imkanattır. İşte o iki zamanın iki silsilesi birbirine karşı mukabele edilse, nasıl ki dünkü günü halk eden ve o güne mahsus mevcudatı icat eden zat, yarınki günü mevcudatıyla halk etmeye muktedir olduğu hiçbir vecihle şüphe getirmez, öyle de şüphe yoktur ki şu meydan-ı garayip olan zaman-ı mazinin mevcudatı ve harikaları bir Kadir-i Zülcelal'in mucizatıdır. Kati şehadet ederler ki o Kadir, bütün istikbalin, bütün mümkünatın icadına, bütün acayibinin izharına muktedirdir. Evet, nasıl ki bir elmayı halk edecek, elbette dünyada bütün elmaları halk etmeye ve koca baharı icat etmeye muktedir olmak gerektir. Baharı icat etmeyen bir elmayı icat edemez. Zira o elma o tezgahta dokunuyor. Bir elmayı icat eden bir baharı icat edebilir.
Bir elma, bir ağacın, belki bir bahçenin, belki bir kainatın misali musaggarıdır. Hem sanat itibariyle koca ağacın bütün tarihçe hayatını taşıyan elmanın çekirdeği itibariyle öyle bir harikayı sanattır ki, onu öylece icat eden hiçbir şeyden aciz kalmaz. Öyle de bugünü halk eden kıyamet gününü halk edebilir ve baharı icat edecek, haşrin icadına muktedir bir zat olabilir. Zaman-ı mazinin bütün alemlerini zamanın şeridine kemali hikmet ve intizam ile takıp gösteren, elbette istikbal şeridine dahi başka kainatı takıp gösterebilir ve gösterecektir. Kaç sözlerde, bilhassa 22. sözde gayet kat'i ispat etmişiz ki, her şeyi yapamayan hiçbir şeyi yapamaz ve bir tek şeyi halk eden her şeyi yapabilir. Hem eşyanın icadı bir tek zata verilse, bütün eşya bir tek şey gibi kolay olur ve suhulet peyda eder. Eğer müteaddit esbaba verilse ve kesrete isnat edilse, bir tek şeyin icadı, bütün eşyanın icadı kadar müşkilatlı olur ve imtina derecesinde suubet peyda eder. Hem bütün gelecek zamanda olan mümkünata kadir olduğuna, bütün geçmiş zamandaki mucizat-ı kudreti olan vukuatı şehadet eden ve kıyamet ve haşre pek benzeyen kış ile baharı, her vakit bir müşahede icat eden bir Kadir-i Zülcelal'den insan nasıl ademe gidip kaçabilir, toprağa girip saklanabilir? Madem bu dünyada ona layık muhasebe görülüp hüküm verilmiyor, elbette bir mahkeme-i kübra, bir saadet-i uzmaya gidecektir.